Evet, bana masal anlatır mısın?
Evet.
Hadi anlat bakalım.
Dorora masal.
Keloğlan masalı mı anlatacaksın?
Aha, bu sürü masal anlatacağım.
Tamam, hadi bakalım, bekliyorum seni.
Bir yermiş, bir yokmuş. Eğer zaman içinde, da bu zaman içinde neler başta
Ne varmış? Kim varmış?
durarım.
Keloğlan mı?
Aha.
Keloğlan, keleşi olan varmış.
Anladın
Hadi sen söyle.
Bir şu basaması dedim.
Tamam, baştan başla aşkım.
Bir yermiş, bir yokmuş. Eğer zaman içinde, da bu zaman içinde tutut bir dururan yapmış. Eşini bilmiş, bilmiş. Oradan dan ne demiş, ne demiş, boyu tutun bir bir şey demiş, de demiş, dedi, ümit yere yemiş. Dururan da topup topup dör dedi arkadaşlarına durdurmuş. Derden ben yaşıyorum demiş. Yer birisini bana yardım yer aldırın arkadaşlar bir tanesini yemişler.
Aa,
Başta hangisini anneciğim?
çok güzel anlattın aşkım. Ağzına sağlık. Bir de kırmızı başlıklı kızı biliyor musun?
Yok, bilmiyoruz.
Onu da ben mi anlatayım sana?
Aha.
Tamam, anlaştık.